Arkadaşlar bugün Crime ismini okuyamadım. Biliyorsunuz zaten ismini okuyamadığımı. Crime Scene Cleaner oynuyoruz. Araba bin göreve gitmiş. Görev. Araba nerede? <clears throat> Araba burada. Arabaya bin. Nereye gidelim? Sıradan ev değil. Dört ceset sayısıymış. Biraz zor ama başlatalım. En iyi pestoymuş. Şimdi <clears throat> çöpleri toplayacağım ilk önce. Tamam. Hızlıca şöyle çöpleri alacağım. Yüzde kırk, yüzde kırk beş, yüzde elli dört. Torbayı at buraya. Burada başka. Şunları da at. Şunu ha. Bu çöp mü? Çöp değil. Tamam. Başka. Başka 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 başka. Burada var. Bunu aldım. Bunu da aldım. Yüzde seksen bir. Şunu alacağım da şu zeminde lekeyi demese. Ama bir dakika. Neyse şunu. Ya abi uğraştırıyor oyun beni ya. Tamam. Çöp kutusu şunu al. Yüzde seksen bir, yüzde doksan. Yüzde doksan. Neyse bunu bak şurada. Yok bu da değilmiş. Neyse bunu şöyle bir yere koyalım. Paspasla devam edelim. Paspasla şimdi etrafı silelim. Şunu da sil. Belki duruma göre şey yaparız. Ee, süreyi arttırabiliriz. Şunu. Of of. Şöyle temizleyeceğim diyorum da. Temizle diyorum. Heh, tamam.
Alt tarafta ayak izi var. Yok, süre yetişmez, imkanı yok. Ya tamam. Şimdi kovayı al. Basmaz. Süre yetişmeyecek ya. Yetişmez. Büyük ihtimalle uzatırız. Tabi süreye bağlı da. Altta mı vardı? Yok, altta yokmuş. Tamam. Burası bitti. Paspası sil. Şu küçüklere en son gelelim ya. Gerçi süre bitecek. Sahte alarm bildir iki dakika. Yolda polisi engelle. Bence ne yapalım biliyor musun? Hem ben üç dakika alayım hem de video izleyeyim. Bir dakika. Arkadaşlar öyle olmuyormuş. O yüzden üç dakikalık alabildim. Yine şey yaparız. Yine bunu sıkılmıyorsunuz orada arkadaşlar. Lütfen kusura bakmayın. Sıkıcı gelebilir size. Şu yıka. Paspası falan yükseltmem lazım ya. Hiç sil silmiyor. Değişik. Doldu. Yıka. Gel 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 gel. Buraya yıka. Tamam, burası okey. Ayakları tamam yapmışız. yüzde altmış. Evet, şimdi bunları da silelim.
Bu da. Hadi hadi ya, of. Ben niye hep buraya, buraya getirdim? Bunu alsam mı? Nerede? Hı. Tamam. Hadi sil. Hadi az kaldı bak. Çok az kaldı. Hadi. Hadi. Kovaya getir buraya. Getir buraya. Pas pas yıka. Yıka şöyle çabuk çabuk çabuk. Hadi hadi. Tamam, burada başka yok. Başka nerede var? Başka nerede var? Buraya sünger. Okey. Burada başka yok. Tamam. Burayı süngerle sileceğiz. Evet, sünger. Şöyle silelim hemen. yüzde seksen dört. Şöyle bir yerlerde nerede var? Buralar, ha şurada vardı sanırım. Yok, burada da yok. Nerede bu? Evet arkadaşlar, video izleyerek iki dakika daha aldım. Şimdi devam ediyoruz. Ben cesetleri toplayayım. Cesedi çorbaya hızlıca koyalım. Çorbaya mı? <laughs> Çorbaya diyorum, çantaya koyalım. <laughs> Of of, kafayı yedim iyice. Çorbaya diyorum ya. Evet. <clears throat> Cesetleri, şu cesetleri toplayalım. Hemen, hemen şunu. İnşallah yeter bir buçuk dakikada. Aa, duvarda varmış. Tamam. <clears throat> Şöyle yıka. Şöyle senin yüzde yüz olur mu artık? Hadi olsun. yüzde doksan oldu ya. Artmıyor abi. Evet, cesedi çantaya kapattık. Gel bakalım şimdi sen de. Bunu da koyalım. Son bir tane kaldı. Bir tanecik kaldı. Bir tanecik. O bir tanecik de dışarıda. Bir tane de dışarıda. Duvarda falan yok değil mi burada? Yok.
Evet. Yine iki dakikada geziyorum arkadaşlar. Bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Çantaya koyuyoruz cesedi. Bu da bu dursun bu. Paspas. Tamam, bunlar beraber büyük ihtimalle bitti ya. yüzde doksan olmadı mı? Niye olmadı? yüzde doksan altı olmuş falan, ben çöp toplaya bakıyordum. Bunu da al götür. Şimdi çöpleri toplayacağız. Çöp topla diyor. Çöp daha bitmemiş. Çöp sayılır mı? Sayılmaz. Bunlar şu çöp falan. Ha, bu kullanmak içinmiş. Lekelerle çöpler kaldı. Temizleyici isteğin önü olsun. Burada. Şurada. Tamam. Bir çöp kaldı. Çöp so çöpler oradaymış. Nasıl burada? Yok, alamıyorum. Ya. Abi boşuna kullandım ya. Tamam, bitti. sekiz yüz lira geldi ve dört yıldız. Tamam. Evet arkadaşlar, görevimizi tamamladık. bin sekiz yüz elli lira geldi. Tüm araçları lavaboyu temizleyebilirsin diyor. Tüm araçlar derken nasıl temizleyeceğiz onu öğrenelim. Dur bakalım. Görevi başlatmak için yok. Ha, seni aldım ben. Nasıl başlatacağım? Neyse. Ben bunu önergelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. İnşallah sıkılmamışsınızdır gerçekten. Bugün biraz sıkıcı olmuş olabilirim. Gerçekten kusura bakmayın. Bir tane mop yeşil mi alsak? Mop yeşil aldım bir tane. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.